Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bugün gözüme şöyle bir şey çarptı, size göstereyim. Burada biliyorsunuz sol tarafta fırsat diye bir bölüm var. Bastığınız zaman şurada dikkatimi bir şey çekti. Yani çok da fiyatı da yüksek geldi bana. Şimdi arkadaşlar Asil Samuray karakterini beşinci seviyeden altıncı seviyeye çıkartmak için bin dört yüz otuz dokuz lira doksan dokuz kuruş. Yani bin dört yüz kırk lira para istiyor. İşin saçmalığı da dokuz bin altı yüz lira yerine yüzde seksen beş indirim olmuş. Yani çok e, aşırı pahalı. Acaba bunları böyle alan oluyor mu e, diye merak ettim. Sonra diğer şeyleri de inceledim. Yani e, ben bu kısımları ara ara bakıyorum. Çok bakmıyorum ama mesela bin sekiz yüz lira e, bin kart Vega veriyor. altı bin kart lazım. Yani burada en mantıklısı şöyle bir baktım. Mesela zincir kıran beş yüz otuz dokuz lira. Zincir kıranı elde ediyorsun. iki tane ultra paket. Antik golem altı yüz kart beş yüz otuz dokuz lira. Hadi e, bir nebze, bir nebze e, uygun diyebiliriz. Yine pahalı ama yani yukarıdakilere göre, yani Asil Samuray'ın bin dört yüz kırk lira yerine onlar e, daha mantıklı. Tabii çok para harcamayı da e, şey yapmıyorum, tavsiye etmiyorum. Bu çok yüksek geldiği için bir bunu da dile getirmek istedim. Bunlar e, çok yüksek fiyatlar. Bunlara bir e, düzenlenme getirse iyi olur oyun yetkilileri. Şimdi videomuza başlayalım. Ana karakterimizi alalım. Ölümcül zombiyi. Ve bir maça girelim arkadaşlar. Maçımızı yapalım. Evet, rakibimiz belli oldu. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, maçımız başladı. bir sıfır öne geçtik. Evet, iki sıfır oldu. üçü yakalayabilecek miyiz? Güzel oynuyor, iki bir oldu. Maç son ana kadar çekişmeli geçecek. Belli oldu. Aa, nereden kurtardı ya? Ve güzel bir gol oldu. üç bir oldu.
Ben korkutuyorum.
Bakalım korktu mu?
Katı katı.
Oyundan çıksın. Muhtemelen internetinde bir problem var.
Katı.
Evet arkadaşlar. Oğlumu tebrik ediyorum. Bildi. Yeni maçımıza başlayacağız. Kim geliyor bakalım. Mavi şeytan geldi. Oğluma veriyorum. Duruma göre ben alacağım. Başarılar diliyoruz sana.
Evet.
Evet.
Şeyden geçti. İ- İnternet yapmıyorum.
İnternette öyle. üç oldu.
İnternette bir şey var ya.
Evet bakalım arkadaşlar. Şimdi evet biraz önce de aynı şey oldu. Şimdi dümene ben geçtim. Buradan maçı çevirmeyi başarabileceğiz mi? üç bir oldu. dört bir. Gülücükler atıyor. Son gülen iyi güler bakalım. dört iki yakaladık. beş iki. beş üç oldu. beş dört. Bundan sonra penaltı atış yapacağız arkadaşlar ve beş beş. Beraberliği yakaladık. Küçük kale yaptı. Çok kötü yerde kaldı top ya. altı beş öne geçti. yedi beş yaptı. sekiz yedi. sekiz sekiz oldu. Ah be. Ya bir saniye daha olsa maçı kazanacaktık. Yazık oldu. Ama zevkli bir karşılaşma oldu. Şimdi penaltı. Penaltı atışımızı da yapalım.
Penaltıda bazen böyle bir e, sıkıntı veriyor. Niye veriyor anlamadım ama. O zaman bir maçın oyuncusu oynayalım mı?
Ya.
Oynayalım, maçın oyuncusuna girelim. Bakalım bugün ultra paket alabileceğiz mi? on beş adımda bitiyor. onuncu adımda ve on beşinci adımda ultra paket çıkıyor. Evet, telefonu verdim oğluma. Başarılar diliyorum.
Baba senin işin alacağım ha.
Hadi bakalım başlıyoruz. on beş elmasla başladık arkadaşlar. beş elmasla aldık. Kırmızı görmeden gitsek yine iyi. Şu anda toplam kaç elmasımız oldu? kırk üç elmasımız. İlk barajdayız. Efsane bir paket aldık. Evet, altmış elmas bir efsane bir paket. beş elmas. dokuz elmas. Şu anda toplam yetmiş dört elmasımız oldu ve bir efsane paketimiz oldu. Şu anda ultra paket var arkadaşlar. Bakalım ultra paketi bulabilecek miyiz? Daha doğrusu verecek mi bize?
Ben şuraya düşünüyorum. Şuraya düşündükten sonra ben buraya basıyorum, o da çıkıyor.
Ya sen nereye seçersen seç. Ona göre sistem şey yapıyor. Seç bir tanesini.
Hadi senin işin. Aa!
Efsane paket çıktı. İlk gösterdiği yerde ultra paket çıktı ama sen orayı seçsen de orada çıkmazdı bence. Devam ediyoruz. Kırmızı görmeden son adıma gelirsek yine iyi, iyi sayacağız.
Kırmızı.
Gördük yüz elmas.
Ya baba sen sor.
Buradan pes etmek yok tabi. Devam ediyoruz. Ve son adımdayız arkadaşlar. Muhtemelen yine vermeyecek ama ultra paketi bulabilecek miyiz?
Allah.
Seçelim.
Allah.
İki adet efsane paket çıktı. Ve maçın oyuncusunu burada bitiriyoruz. Toplam dört yüz elli elmas verdik. yetmiş dört elmas aldık. yirmi iki zümrüt, dört adet efsane paket. dört adet efsane paket yüz yirmi beşte. Yani paket satın almaya kalksak karlı bir maçın oyuncusu oldu. Yalnız tabii efsane paketle bizim artık çok işimiz yok. E ne olur? Asil Samuray kartı biriktirmemiz lazım.
O kaç baba bak.
iki bin kart istiyorlar. Biraz önce söyledim, bin dört yüz kırk lira para istiyorlar arkadaşlar. Yükseltmek için. Orada Demir Gaga karakterini falan yükseltme de vardı. Şimdi ona da bir bakacağım. Yani çok yüksek fiyatlar isteniyor arkadaşlar. Özellikle bu karakteri yükseltmek için. Son efsanevi paketimizi de açalım.
Girer almış mıyım?
Güzel geçti bu maçın oyuncusu. Evet, şuna bir daha bir bakacağım. Burada karakterini yükseltte başka bir şeyler daha vardı. Onu bulabiliyor muyum? Heh. Evet arkadaşlar, Galaktik Çavuş'a yüz seksen lira istiyor. Birinci seviyeden ikinci seviyeye çıkartmak için.
Demir Gaga'yı iki yüz yetmiş lira istiyor birden ikiye çıkartmak için. İstiridye Taç'a yüz seksen lira istiyor. Lady Harden'a altmış lira çünkü gücü düşük.
Eskiden sen bunu seviyordun baba.
Eskiden bizim karakterimiz buydu. yüz lira, altmış lira. Hadi bunlar bir derece makul ama ilk baştakiler bayağı bir yüksekti. Evet arkadaşlar, gelen kutumuza bakalım. yirmi adet çelik şövalye şey, hmm, karakterimizi alalım. kırk elmasımızı alalım. Son olarak da